Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle modüler aritmetik konusuna başlayacağız. M pozitif doğal sayıların elemanı olmak üzere A'yı M'ye böldüğümüzde kalan B şeklinde ifade ediliyorsa aynı şekilde bunu A denktir mod M'de B'ye şeklinde gösterebiliriz arkadaşlar. M sayısına bölündüğünde aynı kalanı veren sayılar mod M'de birbirine denktir. M'ye bölündüğünde x kalanı veren sayıların oluşturduğu kümeye x'in kalan sınıfı denir ve şu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Aynı kalan sınıfındaki sayıların da birbirine denk olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir örnekle açıklayalım bunu. Mod 7'de 9 ve 16 sayıları birbirine denktir. İkisi de 7'ye bölündüğünde 2 kalanını vermektedir çünkü. Dolayısıyla 2'nin kalan sınıfları kümesinin elemanlarıdır ikisi de. Mod 7'de 2'nin kalan sınıfları eksi 5, 2, 9, 16 şeklinde tanımlanabilir. Mod 7'de yine 3'ün kalan sınıfları da eksi 4, 3, 10, 17 şeklinde tanımlanabilir. Aynı şekilde Z5 ve mod 5 aynı anlama gelirler arkadaşlar. Sorularda bu şekilde de verilebilir, bu şekilde de verilebilir. İkisinin aynı anlama geldiğini bilmenizde fayda var. Buraya kadar modüler aritmetikte faydalanmamız gereken, daha doğrusu bilmemiz gereken temel kavramlardan söz ettik. Son derece önemli, gösterimler de son derece önemli. Sorularda tam olarak doğru cevaba ulaşabilmek adına bunları bilmeniz şart arkadaşlar. O halde devam ediyorum. Birinci örneğimiz diyor ki mod 5'te 1 bölü 3 sayısı hangi sayıya denktir? Arkadaşlar mod 5'te ne demiştik? Kalan sınıflarına bakabiliriz demiştik. 1 6'ya denktir değil mi? O halde 1 bölü 3'ü biz aslında şu şekilde açabiliriz arkadaşlar. Ekleme yapabiliyoruz. 1 artı 5 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Çünkü ne dedik? Mod 5'te 1 ve 6 birbirine denktir. Beşer beşer arttırabiliriz sayıyı yani. Dolayısıyla 1 artı 5 6'ya eşit olduğundan burası 6 bölü 3 olacaktır ki bu da neye denktir arkadaşlar? 2'ye denktir. Cevabımız bu şekilde ortaya çıkar. Z5'te x kare artı 1 0'a eşitmiş. Bu denklemin çözüm kümesi soruluyor. X kareyi yalnız bıraktığımızda eksi 1'e eşit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Z5'te çalıştığımız için 5 eksi 1 4'e denk olacaktır değil mi? O halde x karenin 4 olduğunu elde ettik. X buradan ya 2 olacaktır ya da eksi 2. Eksi 2 şeklindeki ifadeyi aslında Z5'te 5 eksi 2'den 3 şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla 2 ve 3 şeklinde çözüm kümemizi elde ederiz arkadaşlar. Sıradaki sorumuz 37 5'e bölünmüş, bölüm 7 kalan da 2 şeklinde tanımlanmış. Bu durumda yukarıdaki bölme işlemi şu şekilde yazılmış olsaydı x çarpı y ne olurdu diyor. Arkadaşlar bu şekilde yazılması demek aslında x'in 2 olması demek değil mi? Y'nin de arkadaşlar ne olması demek?
Hemen bunu da yazıyoruz. Y'nin de 5 olması demek. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifadeyle bu ifade birbirine denktir. Bu şekilde gösterim yazılabilir ya da bu şekilde gösterim yazılabilir. İkisi de aynı. Dolayısıyla buradan x çarpı y'nin 2 çarpı 5'ten 10'a eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. İkinci sorumuz 43 mod 7'de 1'e eşitmiş. Bu durumda 43 x'e bölündüğünde kalan y şeklinde yazılsaydı 2x eksi y işlemin sonucu kaç olurdu şeklinde gelmiş sorumuz. Arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Burayı düzenleyecek olursak aslında 43 denktir y mod x şeklinde yazılması gerekiyordu değil mi? Bu şekilde verilen bir ifadenin. Ama soru şu şekilde tanımlamış ifadeyi. Demek ki buradan y'nin 1 olduğunu biz söyleyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda x'in de 7'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla soru bizden 2x eksi y'nin değerini istiyor. 2 çarpı 7 eksi 1'den cevabımız ne eşit olmalı? 14 eksi 1'e yani 13'e eşit olmalı arkadaşlar. Sıradaki sorumuz aşağıdaki sayılardan hangileri mod 7'de birbirine denktir? Arkadaşlar mod 7'de birbirine denk olan sayılar nelerdir? 3, 7 ekledik 10, 7 ekledik 17 fakat diğerlerini alamıyoruz. Gördüğünüz gibi 7 eklediğimiz halde bu sayıları elde edemedik çünkü. Bu şekilde 3, 10 ve 17'nin mod 7'de birbirine denk olduğunu söyleyebiliyoruz. Mod 9'da 2 bölü 5'in neye denk olduğu soruluyor arkadaşlar. Hemen düzenleme yapalım. Mod 9'da çalışıyoruz değil mi? O halde 2 bölü 5 neye denk olur arkadaşlar? 2 artı 9 bölü 5. Bu neye denk olur arkadaşlar? Aslında 11 artı 9 bölü 5'e. Ne elde etmeye çalışıyoruz? Aslında bir tam sayı haline getirmeye çalışıyoruz. Bunu elde etmek için de mod 9'a göre sürekli ekleme yapıp devam ediyoruz işlemimize. Bakın 3. adımda 11 artı 9 20'ye eşit olduğundan 25'i böldü. Yani cevabımız 4'e denk oldu. Dolayısıyla arkadaşlar cevabı bu şekilde elde ediyoruz. Mod 7'de 1 bölü 2'nin neye denk olduğu soruluyor arkadaşlar. Yapalım işlemimizi. 1 bölü 2 mod 7'de çalışıyoruz. Yapalım işlemi 1 artı 7 bölü 2 nedir arkadaşlar? 8 bölü 2'den 4'e eşittir. Demek ki cevabımız 4 şeklinde elde ediliyor. Altıncı sorumuz ve son sorumuz mod 5'te 2 bölü 3'ün neye denk olduğu soruluyor. Hemen yapalım işlemi yine. 2 bölü 3 arkadaşlar. Mod 5'te çalışıyoruz. 2 artı 5 bölü 3. Bu da denktir arkadaşlar. 7 artı 5 bölü 3 ki bu da zaten 12 bölü 3'ten 4'e eşit olmakta. Yani cevabımız 4'tür. Bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları mutlaka kitaplarınızdan tekrar çözün. Henüz kitapları temin etmediyseniz de tammatyayıncılık.com adreslerinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.